Göç ve Sürgün Hikayeleri. Yenikaraağaç köyüne bir öğle vakti vardık. Bahçe kapısını gıcırtatarak Şaban Şimşek dedenin küçük bahçesine girdik. Şaban dede komşularından birine aşılattığı muşmula fidanının yanında alabildiğine büyümüş yaban eriğinin dallarını budamaya çalışıyordu. Birden karşısında iki oğlunu, torununu ve bizleri görünce sevindi. Muhabbetle boynumuza sarıldı, hemen elindeki işi bırakarak bizi küçük evine davet etti. Yenikaraağaç köyü, Bursa-İzmir karayolunda Bursa'ya 40 kilometre mesafede şirin bir köy. Hemen önünden geçen karayolunun öte tarafında eski Karaağaç köyü ve onun da ardında Ulubat Gölü. Anadolu'muzdaki on binlerce köyden sadece ikisi. Göç ve sürgün hikayelerini hazırlıyor olmasaydık ne eski ne de yeni Karaağaç köylerine yolumuz düşerdi. Bursa-İzmir yolunu arşınlarken gözümüz Ulubat Gölü'nün durgun sularına, göl üzerinde uçuşan kara mekelere, yaban ördeklerine takılır, bu iki şirin köyü fark etmezdik bile. Eski Karaağaç ve Yeni Karaağaç. İki göç köyü. Biri göç vermiş, diğeri göçle kurulmuş. Göç hüznünü, göç acısını yaşamış iki köy. Eski Karaağaç, milli mücadeleden önce Türklerle Rumların birlikte yaşadığı bir yermiş. 1923 yılında imzalanan Türk-Rum Nüfus Mübadelesi Anlaşması ile Türkiye'yi terk eden 1.200.000 Rum'un arasına bu köydekiler de dahil olmuş. Ulubat Gölü'ne uzanan bir yarımadacık üzerinde kurulu bulunan köyün arazisi o yıllarda üzüm bağlarıyla kaplıymış. Köylüler Rumların bağcılık ve şarap üretiminden iyi para kazandıklarını, onların gidişiyle bağların bakımsız kaldığını anlatıyorlar. Yenikaraağaç ise büyük nüfus değişiminde Yunanistan'daki köylerini terk etmek zorunda kalıp ülkemize gelen Türkler tarafından kurulmuş. Şaban Şimşek göçü, köyün kuruluşunu ve bugünlere gelişini yaşamış bir kişi, bir göç insanı.
Drama köprüsünde Hasan, gece mi geçtin Hasan?
Gece mi geçtin?
Bizi konuk ettiği evinin küçük odasında bir somya, bir soba ve bir iki sandalye var. Tavana yakın bir rafta ise kitaplar sıralanmış. En çok tarih kitapları okumayı sevdiğini söyleyen Şaban Şimşek'in kendisi bir tarih aslında. 10-12 yaşlarında ailesiyle birlikte terk etmiş Yunanistan'ı. Tabi sadece o değil. Drama'da, Selanik'te, Yanya'da, Yenişehir'de, Kandiye'de yaşayan bütün Türkler. 450 bin civarında insan. Şaban Dede bunlardan sadece biri. Bir örnek. Bugün 80 yaşını aşmış olmasına rağmen o yıllarda yaşadıklarını oldukça iyi hatırlıyor. Ona önce Yunanistan'ın neresinde yaşadıklarını sorduk.
Drama'nın bir nahiye şimdi denir ya, Fırça Esen nahiyesinin Çalıbaşı köyü. Yani Çalıbaşı köyü de 5 mahalle 500 hane. Hepsi yüzer hane. Hep buradan gitme zaten. Duyduğumuz yaşlılardan Konya'nın Çalıdağı'ndan hicret etmişik 1. Murat zamanında. Onun için köyümüz Çalıbaşı denmiş Konya'nın Çalıdağı'ndan. Gittiğinde az oraya da 500 sene geçince nüfus artmış. Biz duyduğumuz böyle 90 yaşında babaanne vardı. Bir gün olacak yine macurluk olup Anadolu'ya gideceğiz. Bunlar Anadolu derler. Bir gün olup gene Anadolu'ya gideceğiz derlerdi. Diye diye geldi. Dedikleri çıktı.
Drama'nın Fırça Esen nahiyesinin Çalıbaşı köyü ne ile geçiniyordu acaba?
Keçi, koyun, sığır, çorapçı sonra bizim el işlerimiz var. Yün çorabı. Bununla alan geçimleri sağladık. Sonradan sonraya, Balkan Harbi'nden sonra biz yaylalara gidermişik daha evvel. Balkan Harbi'nden sonra başlalar aşağılarda inince tütün ekmeye. Drama'nın tütünü de sarı lira gibi çok para yapar. Başlarlar tütüncülük yapmaya. Onlardan bir iki sene yapar yapmaz tabii Mübadil İstiklal Harbi'nden buradan Yunanlılar bizim oraya gelince bize Hakaret yapmalar, artık gece evleri basmalar, öldürürler, hepsi olur. Artık o bir sene sürdü mü sürmedi mi Lozan Muahedesi'nden anlaşılınca mübadil Selanik'in macur orada olan Müslümanlar, Türkler biz buraya, buradakiler zaten gitti oraya. Biz Yörük olduğumuz için 5 mahalle 5 köy, 500 tane hayvanla, çorapçılıkla geçimlerimiz.
Şaban Dede'ye göç haberini nasıl aldıklarını, göç için hazırlık yapabilecek zamanları olup olmadığını sorduğumuzda bize biraz kızdı. Hiç hazırlıksız göç olur mu diye. O, Rusya'nın Kırım Türklerini, Kafkasya'daki Müslüman toplulukları bir gün içinde toplayıp Orta Asya'ya, Sibirya'ya sürdüğünü nereden bilsin? Biz onun hikayesini dinlemeye devam edelim.
Yaptırdılar tabi anlaşmayla. Bunlar Lozan Muahedesi'nde anlaşmayla Atatürk Cumhuriyeti kurduğunda buranın Rumları oraya, Selena, biz de buraya anlaşmayla ne varsa burada bizim tarlada bir şeyler yazdılar, çizdiler, anlaşmayla biz buraya geldik. Geldiğimizde bize de toprak verdiler, iskan. Bizim orada bıraktığımız ne varsa, ev olsun, kulüp olsun, tarla olsun, onlar da Rumlara kaldı. Rumlar zaten biz daha gelmeden başladılar evlere girmeye. İki hayvanın varsa birini alıp damkalarlar, parasız olarak verirler. Birkaç günü herkes hazırlayacak. Çanağı çölmeği nesi varsa yapabildiği kadar alacak. İnecek. Bindirirler dediğim o nahiyeden arabalara, Kavala'ya. Cemseler, büyük cemselerden Kavala'ya. Kavala'da çadırlarda, maruf çadır değil, büyük çadırlarda birkaç gün oturduk. Geldi Sakarya vapuru. Bindirdiler ona. Gece bindik Kavala'dan, gün doğarken Çanakkale Boğazı'na girdik. Ama bizim Çanakkale'yle bitmez. Geç İstanbul, Trabzon'a.
Drama'nın Çalıbaşı köyünün halkı Kavala limanına, onlara ait koyun, keçi, inek gibi büyük ve küçükbaş hayvanlar da karayolundan Trakya'ya göç yollarına dökülür. Ancak bütün hayvanları karayoluyla göndermek mümkün olmaz.
Evin kedisi, köpeği, tavuk, ördek, hindi gibi kümes hayvanları ailelerle birlikte gemilere bindirilmektedir. Tıpkı Nuh'un gemisi gibi.
O 5 mahallenin hayvanı biz Yörük'üz diye toplayıp hayvanatı Trakya'ya yolladılar 40 gün evvel. 40 gün sonra biz de bırakıp köyden indik dediğim o Nahiye Fırçısı'na, oradan Cemse arabalarına bindirdiler ama artık Urumların mı kimin olduğunu bilmem. Kavala'dan Sakarya vapuruna bindik. Beş mahalleyi aldıktan sonra yetmedi de Mincolos diye bir Pomak köyü vardı. Onlar da aldılar. Yani 5 mahalle 5 soğana doldurmadı onu da. Sonra böyle inektir, kalmış ille bir benim hayvanım götüreyim diye onlar da getirdiler böyle. Bizim hatta inekten bir erkek tosunumuz vardı, dedem vardı. Babam bu yandaydı. Ana dedem getirdi bizi.
Sakarya vapurundaki göç insanları Çanakkale Boğazı'na ulaşıp Türk topraklarını gördüklerinde neler hissettiler acaba? Muhakkak büyük bir coşku yaşamış, Gelibolu sırtlarına el sallamışlardır. Yolculuklarının ilk durağı Trabzon'un Akçaabat ilçesi olmuş Çalıbaşı köylülerinin.
Çanakkale'den geçtik İstanbul'a. İstanbul'da artık vapur ne kadar durabildiyse açıldı Karadeniz'e. 9 gün 9 gece. Vapur yavaş gider. Bizi çıkardılar. O zaman Plathane'ydi. Şimdi Akçaabat olmuş. Plathane'ye çıkardılar. Herhalde artık bir şeyler alınmış bineceği zamanda. Yiyip içeceklerden zahmet çekmedik ama su bitermişti. İçme suyu yetersiz olur. Vardıkları, uğradıkları iskelelerde su alırlar. Plathane Trabzon'un Akçaabat şimdi kazası. Oraya gittik. 3 ev burada varsa 3 evde Karşıbayır'da. Biz dağınıklığa alışık değiliz böyle. Ha, dağıttılar, dağıttığı gibi daha yarınkısı akşam. Ne var yatak yorgan dene bizim dokuma yörük ya. Bunlar yünlü, çul, yorgan neyse toplayıp biz burada duramayız. Haydi kaymakamın kapısına, valinin kapısına. Rumların evleri vardı ama dağınık olduğu için duramadık. İşken yaptılar. Bıraktık. 5 ay kaldık orada. İndik deniz boyuna. Biz burada duramayız. Nereye? Nereye olursa artık 5 mahalle, ikisi mahallenin biri gitti Keskin'e. Biri de Safranbolu'ya, bir üç mahallede kaldık, geldik Bursa'ya. Oradan bindirdiler Gülcemal Vakırı'na Plathane'den. Geldik Mudanya'ya çıktık. Oradan Bursa'ya. Bursa'da bir 17 gün mü, 18 Mart ne kadarsa Hışıklar Mektebi olacak. Böyle rüya gibi sarı binalar, böyle misafirhane derlerdi ama Işıklar Mektebi o. Bursa'da boş Bursa, Muradiye her tarafları vali kalındığı yok. Ama hayvanatımız Trakya'da yok. Biz meralı yer isteriz. Gidin gezin gezebildiğiniz kadar buradan Karacabey'e kadar boş der vali. Beğenin beğenin kalın. Yeni Karaağaç diye bundan kalın. Gelirler bizim bunların babaları, dayıları diye kaynatam bunlarda koyun çok. Zaten köyün sayılı o zaman şey adamlar onlar. Biz hayvanatımız var, mera isteriz. Buralarda boş kurumlar gitmiş. Geldik buraya. Kolibalar yaptık. Sazdan samandan. 3 sene oturduk. Hükümet yeni kurmuş Atatürk. Zaten her şey yok. Zardan zordan bize bir 22 ev yaptılar. Üst üste neyse yerleştirdiler. O gün bugün 71 sene bitti geleli. Biz eski Karaağaç var. Kebir de büyük demek eski tabirle değil mi? Urumların yerine geldik ya. Orası yarımada böyle garajı bir yerleşmeyiz. Geldik buraya. Çadırları kurduk buraya, kolibaları. O zaman iskan verdiler bize. Nüfus başına 10'ar dönüm yer. Çalışın edin. Belki senelerce zahmet çekmişiktir böyle burada. Ama şimdi o zamanın durumuna göre bugünkü bu civarlardaki belki Karacabey'in bu taraf, yani Ulubat'tan bu tarafa köyleri, öbür tarafında birkaç daha büyük ovalarda yetişmiş köy vardır ama en birinci bizim köyümüz şimdi.
Suyu var, sağlık ocağı var, ortaokulu var, kooperatif hepsi var yani. Çarşamba günleri de pazar olur. 32 senesinde kendi paramızdan mektep yaptık. 4 senede yapabildik. 36 senesinde açıldı.
Dramadaki köyünü özlüyor musun Şaban Dede?
Çok vakit geçtiğinde yalnız evden çıkarken dedim ya babamızı biz burada olduk. Babaannemle anam böyle baklar baklar eve de ağlayarak çıktılar. Ne kadar olsa insan demek ki isterse dağın başında bir çalı dibinde olsun. Oradan ayrılışı niye ağlarlar dedim ben. Şimdi şimdi aklıma gelir. Bunlar şimdi bizi Bursa'ya götürmek isterler. Saray verseler burasını vermem ben.
Şaban Şimşek 70 yıldır Türkiye'li. Yeni bir yurdun, yeni bir yuvanın sahibi. Ama hala kulaklarında o Rumeli türkülerinin hüzünlü coşkusu.
Çok hoşuma gider dinlerim ki Tebrili Hasan, Alışımın Kaşları. Hakikaten dinledim böyle artık şeylerde de olsa en çok sevdiklerim de eski. Şimdi burada bir Celalettin abisi var. Sesi güzel. O özledim mi gider ona söyletirim, söyler.
At Mardin'i Debreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda be Hasan, namını yürüsün. At Mardin'i Debreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda be Hasan, dostlar dinlesin.
Şaban Şimşek'in hikayesi günümüzden 70 yıl kadar önce yaşanmış bir göçün hikayesi. 500 yıldır vatan bildikleri, yaşayıp kök saldıkları topraklardan kopartılan, yeni baştan, sıfırdan yuva kurmaya zorlanan insanların hikayesi. Bu göçlerin, bu acıların tarih sayfaları arasında kaybolup gitmesini isterdik. Ancak ne 70 yıl önce yaşanan bu göç, insanların zorla vatanlarından koparıldıkları ilk göçtü ne de sonuncusu oldu.
Kırım'dan Afganistan'a, Çeçenistan'dan Bosna'ya yeni göçler, yeni acılar gördük ve görmeye devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta Girit'ten göç eden bir soydaşımızın anılarına yer vereceğiz programımızda. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalın değerli dinleyiciler. Göç ve Sürgün Hikayeleri. Bu programı Hasan Ali Demircan hazırladı, Tanzer Kozan sundu.